Azize.
Bir gülümsemen içimi ısındırır, kara geceyi saçların kıskandırır.
Azize. Azize.
Demiştim uyanacak demiştim. Uyanacak demiştim.
Dur, dur kız, boğacaksın ya.
Mırıldandım, doyamadım, çok kez başa sardım.
O kadar çok özledim ki. Bir daha sakın beni bu kadar yalnız bırakma, tamam mı?
Ne zamandır buradayım ben?
Bir ay. Ama bana bir ömür gibi geldi. <laughs> Ya delirecekler sevinçten. Devran, annene babana haber vermem lazım.
Dur şimdi.
Yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam.
Yanımda kal. Önce seni göreyim.
Hadi geç olmadan bir
Ne gördün ya beni?
Yetmedi.
kalbim var, başkasına adayamam.
Bir ömür geçmiş kızım.